Evet.
Evet arkadaşlar.
Piknik yapıyoruz.
Turgay.
Piknikte de yemek yapabiliriz yani.
Gel.
Şimdi ben yumurta kıracağım. Bu ne arkadaşlar?
Çağırdın mı Kadir enişteyi?
Soğanla biber, et kavurması. Üstüne hemen yumurta kıracağız.
Enişte nasılsın?
Turgaycığım, bunu çekebilir misin anne?
Hoş bulduk. Ne var ne yok enişte?
Şimdi başla çekmeye.
Ne oldu? Azıcık otur, azıcık otur. Azıcık otur, otur. Atma, atma. Ay bak bak bak, anneanne ne yapacak?
Gençler bak orada oynayabilirsiniz. Şurada bak o alan müsait. Orada da oynayabilirsiniz. Bak orası da müsait.
Sen de oyna hadi git.
Hadi basına yaz ablam.
Terliklerini giyelim. Şapkasını buraya soktum bak. Basına ya. Terliklerini giyelim oynayalım gel.
Kim demiş piknikte böyle yemekler olmaz diye?
Terliklerin nerede bir tane?
Maşallah maşallah. Akaca değil, akaca değil. Kafa şeye vuracaksın, taşa taşa. Evet. Oo, very nice.
Bir tane de ortaya olsaymış yumurtamız azmış. Bu kadar yeter.
Evet.
Yorumları alalım.
Yorumlarımız elinize kolunuza sağlık. Abone olmayı unutmayın, okey.
Neredeyiz biz?
Bostancı sahildeyiz.
Ne yapacağız bugün?
Bugün piknik yapıyoruz, denize gireceğiz.
Çok güzel.
Okey.
Sıcak hava.
Evet, hava sıcak.
Evet.
Herkesin bayramını...
Ama çok yoğun kalabalık bugün.
Evet, kalabalık. Herkesin bayramı mübarek olsun. Kazasız belasız.
Allah razı olsun. Amin inşallah.
Evet, şöyle baharatlarımızdan.
Tabii organizeyi ben yapıyorum bu organize işlerini.
Evet.
Sade
Giyelim oyna orada.
et kavurması bilmediğimden dolayı bunu YouTuber'a veriyoruz. YouTuber yapıyor.
YouTuber gerekeni yapacak.
Evet.
Evet.
Hmm.
Dur çorabını giydireyim sonra
Evet, tuzunu da atıyoruz.
Evet.
Mangal yasaklandı.
Tuzunu da şöyle atalım.
Evet.
Mecbur.
Evet, evet.
En güzeli bu yani.
Evet. Evet. Çok.
Vallahi mangal yaktırmıyorlar. Ormanlarımız yanıyor. Vallahi ateş yakanlar ateşine biraz da olsa sahip çıksın.
Ormanlara sahip.
Yeşilliklerimiz, ormanlarımız yanmasın. Bak biz tüpün etrafını bile koruya aldık böyle.
Ormanlar yanıyor, insanlar da yanıyor biliyorsunuz. Canlı insanlar da yanıyor.
Evet. Nefeslerimiz kesilmesin arkadaşlar.
Bence öldüğümüz zaman da nefesimiz kesilir bizim.
Evet. Şöyle biraz dursun.
Evet.
Yumurtaları pişsin. Hemen alacağız.
Ne giyin öyle oyna.
Terlikleri kumlu keşke yıkayıp getir.
Burada yahu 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 yahu.
Terlikleri bir su tut.
Evet, çantamızın üstüne düştü.
Yo elinle şöyle şöyle yap gider. Kurumuştur.
Pişti yumurtalarımız.
Evet, şu an alabilirim.
Biraz daha pişsin.
Burada Ümmü Gülsüm burada.
O pişsin biraz daha. 2 dakika daha pişsin.
Ümmü Gülsüm'le oynayın, top oynayın Ümmü Gülsüm.
Burada da şöyle salatamızı yaptık.
Sen? Enise'yi boş ver.
Kekimiz var. Şunu aç Nurbanu. Kekimiz var şöyle. Ay parmağım geldi, kusura bakmayın. Tripodumu evde bıraktım. Burada tatlımız var. Şöyle peynirimiz, domatesimiz, zeytinimiz, lokmalarımız. Allah bereket versin. Allah ne verdiyse böyle bugün yiyeceğiz burada. Evet. Artık altını kapatalım mı?
Evet.
Otur kurur ya, bir şey olmuyor.
Heh, kapat altını.
Kapalı.
Enişte otur otur.
Evet.
Kurur ya, ne olacak?
Bir hafta daha fırsat daha istemez herhalde.
Al al. Üzülmüyor şeyler ya.
Ümmühan Hanım, nasıl geçiyor hayat?
Sen bu taraf.
İyi, güzel. Enise bak. Enise bak.
Sen çık Ümmü şey en iyisi.
Sen o taraftan niye girdin?
Ayakta.
Anne. <laughs> Anne.
Sağdan.
Evet.